Tatlı Atölyem kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle on dakikada irmik helvası yapacağım. iki dolu yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, iki su bardağı da su kullanacağım. Öncelikle tereyağını tavada eritip irmiği üzerine döküyorum ve orta büyüklükteki ocakta orta ateşte yaklaşık üç dakika sürekli karıştırarak kavuruyorum. üç dakika sonunda ocağın altını kısıp üç dakikada kısık ateşte iyice kavuruyorum. Bu arada irmiğin rengi bayağı dönmüş olacaktır. Toplamda altı dakikalık bu sürenin sonunda şekeri ekliyorum ve dört dakikada şekerle kavurma işlemi yapıyorum. Ayrıca bu kısımda çok çabuk kararacağı için hızlı davranmamız gerekiyor ve irmiği yakmamak gerekiyor. Bu tarifin bir özelliği de renginin biraz koyu olması. Siz isterseniz rengini daha da açık bırakabilirsiniz. Toplamda on dakikalık kavurmanın sonunda altını kısıktan normal ayara getiriyorum ve üzerine suyu ekliyorum. Suyu eklerken burada sıçrayabilir. Dikkatli davranmanız gerekiyor. Su hemen kaynıyor zaten. Kısığa tekrar getirip birkaç kez karıştırdıktan sonra yaklaşık bir dakika kadar olabilir. Birazcık akışkan ve sulu bırakıp altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.